Amasya Belediyesi çalışanları mutlu çünkü toplu iş sözleşmesinde istedikleri oldu. Belediye çalışanları tam %90 oranında zam aldı.
Davul zurna eşliğinde oynayanlar Amasya Belediyesi'nde çalışan işçiler. Onları böylesine keyifli kılıp mutlu edense toplu iş sözleşmesi. Amasya Belediye Başkanı Mehmet Sarı, Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan ve Hizmet İş Sendikası Amasya İl Başkanı Tolga Öztürk de masaya oturdu, toplu iş sözleşmesine imza attı. Belediyeye bağlı şirketlerin işçilerine %35, kadrolu işçilere ise %90 oranında zam yapıldı. Belediyedeki en düşük işçi maaşı 12.500 lira oldu. Kadrolularsa asgari 15.000 lirayla 16.000 lira arasında aylık ücret alacak.
Söylediğim rakamlar çıplak net rakamlardır.
Şirket işçilerine Ramazan ve Kurban Bayramlarında 1000 lira, kadrolu işçilere ise Ramazan'da 1500, Kurban Bayramı'nda 2000 lira bayram harçlığı verilecek.
Hiçbir kimseye geldiğimiz günden bugüne kadar maaşınızı bir kısmını gelecek ay alın demedik. İnce ince nakış nakış işledik, hesaplar yaptık. Ne yaptıysak Amasya'nın menfaatine yaptık.
Yapılan anlaşma belediye çalışanları tarafından sevinçle karşılandı.
Herkes işini yapacak, helal lokma için.
Belediye binası önünde toplanan işçiler davul zurna eşliğinde rekor olarak niteledikleri zamlı toplu iş sözleşmesini kutladı. Belediye çalışanları "Sen bizim başımızı öne hiç eğdirmedin, senin de başın öne hiç eğilmesin başkanım" yazılı pankart açtı.
Teşekkürü ben etmeyeceğim size. Benim teşekkür etmem bir şey değil. Halk size teşekkür edecek, halk size dua edecek.